Show Ana Haber'den iyi akşamlar sayın seyirciler. Ben Pınar Erbaş Ersoy. Günün en sıcak gelişmelerini aktaracağız efendim. Siyasetin gündemiyle başlayalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan otuz bir Mart yerel seçim sonuçlarını değerlendirmek için partisinin il başkanlarını topladı. Kongre sürecini başlattıklarını söyledi. Parti içinde yeni isimlerle yola devam edeceklerinin sinyalini verdi. Siyasetteki yumuşama dönemine de değindi.
Bu iklimin geçici bir bahar esintisi değil, Türk siyasetinin hakim karakteri haline gelmesini ümit ediyoruz.
otuz bir Mart sonrası siyasetin havası değişti dedi. Mesajlarını normalleşme ve yumuşama tartışmaları üzerinden verdi.
Türkiye'yi partiler arasındaki gerilim hattına mahkum etmek isteyenlerin başta bir Mayıs olmak üzere çeşitli oyunlarına gelmedik. Muhalefetteki muhataplarımızın da dirayetli davrandığını görüyor. Bundan da ülkemiz siyaseti adına memnuniyet duyuyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan partisinin il başkanlarına seslendi. Teşkilatına verdiği mesajlar çok dikkat çekti.
Millete karşı bir kusurumuz varsa çok açık söylüyorum, mutlaka kendimizi düzeltmemiz gerekiyor. Nereden geldiğinizi unutmazsanız hedeflerinizden de kopmazsınız. AK Parti milletin partisidir ve inşallah ebediyen öyle kalacaktır. AK Parti neferlerinin emeğini kusura bakmayın ama kibirleri boylarını aşan muhterislere kesinlikle kurban edemeyiz.
Erdoğan Türkiye Ziraat Odaları Birliği Danışma Kurulu toplantısına da katıldı. Kırmızı et fiyatlarını yakından takip ediyoruz dedi. Fırsatçılara tepki gösterdi.
Milletin aşına, ekmeğine ve boğazındaki lokmasına göz dikenlerden bunun hesabını mutlaka soracağız.
M H P lideri Devlet Bahçeli, Ayhan Bora Kaplan suç örgütü soruşturmasına göndermede bulunarak gündemi değiştiren açıklamalar yaptı. Bazı emniyet mensuplarının açığa alınmasına dikkat çekerek verdi mesajlarını. Bahçeli'den Eurovision çıkışı da geldi.
Ayranımızı kabartmasınlar, sabrımızı taşırmasınlar.
Ayhan Bora Kaplan soruşturması vardı önceliğinde. Ankara'daki bazı emniyet müdürlerinin açığa alınmasını değerlendirdi. M H P ve AK Parti'ye yönelik komplo dedi.
Birkaç emniyet müdürünün açığa alınmasıyla geçiştirilemeyecek bir komplo devrededir. on yedi yirmi beş emniyet ve yargı ortaklığı darbe girişiminin tekrarını planlayarak boyun eğersek, boyumuz devrilsin, göz yumarsak gözümüz çıksın, eyvallah edersek de kanımız kurusun.
M H P lideri salı mesaisinde grup kürsüsündeydi. Hedefinde iki bin yirmi dört Eurovision şarkı yarışmasını kazanan İsviçre'de vardı.
İsviçreli erkek sanatçının tüylü ceket, bol makyajlı ve pembe saten etekle yarışmada boy göstermesi utanç verici bir yozlaşmanın teyidinden başka bir şey değildir. Bunun adına çağdaşlık deniyorsa batsın böyle bir çağdaşlık anlayışı.
Bahçeli'den Dünya Çiftçiler Günü'nde Ö T V ve K D V çıkışı da geldi.
Bizi doyuran çiftçilerimizin doyması için O T V ve K D V sorununa neşter vurulmalıdır. Çiftçilerimizi aracıya, vurguncuya, tefeciye, komisyoncuya asla ezdirmeyeceğiz.
Bir yandan mecliste yeni anayasa çalışması da devam ediyor. Meclis Başkanı Kurtulmuş bu kez Bahçeli'yi ziyaret ederek fikir alışverişinde bulundu.
C H P lideri Özgür Özel'in önceliğinde ise kamuda tasarruf paketi vardı. Kendi genelgemizi hazırlayalım diyen Özel, meclisin de pakete dahil olması gerektiğini savundu. Sosyal medyadaki troll hesaplara da tepki gösterdi.
Başkanlık divanı toplansın, millete kemer sık denirken milletin vekilleri tasarrufun dışında kalmasınlar.
Çağrısı Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'aydı. Kamuda tasarrufun meclis ayağı da olması gerekir derken tasarruf paketinin bazı maddelerine itirazı vardı.
Kamunun israfa son vermesine sonuna kadar destek ama on bin lira emekli maaşı zam yap diyoruz. Gör bak diyecek ki kamu tasarruf yapıyor, siz de katlanın. O yüzden bu oyuna gelmeyeceğiz.
C H P lideri Özgür Özel salı mesaisinde grup kürsüsündeydi. on dört Mayıs Çiftçiler Günü mesajı verdi.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin önceliği çiftçiler, hayvancılıkla uğraşanlar, milletin efendileri. Tarım reformunu yine Cumhuriyet'in kurucusunun partisi Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında hayata geçirecek.
Özgür Özel sosyal medyada bir troll ordusunun C H P'ye karşı harekete geçtiğini de söyledi. Hedefleri partimizi yormak ve yıpratmak dedi.
Sokakta Atatürk'ün partisine güven var, inanç var. Trollere inat, çatlasınlar, iktidara yürüyoruz. İktidara yürüyoruz.
Efendim İşkur seksen bir ilde yüz yetmiş dört bin personel alınacağını duyurdu. Yayınlanan listede en çok beden işçisi aranıyor. İşkur kapısında iş arayan da çok ama beklentiler birbirini tutmuyor.
Devlet kurumlarını istiyorum.
İş arayan da çok, işçi arayan da. İşkur seksen bir ilde yüz yetmiş dört bin personel almak için ilana çıktı. İşsizler de İşkur önünde hep uzun kuyruklarda ama açık iş pozisyonlarıyla işsizleri bir araya getirmek pek de kolay değil.
Her yere başvurdum, belediyelere, kaymakamlığa, olmayınca olmuyor.
Bazıları beğenmiyor, bazıları da mecbur karşısında çalışıyorlar.
Herkes kendi mesleğini yapsın. Çoğu insan çalışmak istemiyor. İşi bırakıp gidenler çok oluyor.
İşkur'un listesinde en çok beden işçisi aranıyor. Sırasıyla bunu temizlik işçileri, servis elemanları, satış temsilcileri takip ediyor.
Temizlik şu an öyle bir şey yani, onu görüşmek için geldim.
İşkur verilerine göre en çok aranan meslek beden işçiliği. otuz dört bin dokuz yüz yirmi beş kişi bu işte çalışabilecek.
Mesleki eğitim gerektiren dallarda da açık var aslında. Makineci, konfeksiyon işçisi arıyor İşkur. Üstelik bir makinecinin ortalama maaşı en düşük memur maaşına yakın, yaklaşık otuz bin lira ama iş arayanlar arasında da makineci yok.
Yazık yani gençler, üniversite çocuklara iş bulamıyorlar.
İşkur ilanlarında paketleme işçilerine, kasiyerlere, depo görevlilerine de ihtiyaç var.
Milyonlar İşkur kuyruklarında sıraya girdi ama en fazla personel alınacak meslek gruplarında çoğu vatandaş çalışmak istemiyor. Hal böyle olunca da ne işverenler işçi bulabiliyor ne de iş arayanlar işe girebiliyor.
Sen bizim çalışanımızsın, biz ne derse çalışacaksın, çalışırsan çalış, çalışmıyorsan istifanı yaz git. Bu tür söylemlerde bulunuyorlar.
İstanbul Pendik'te ortaklaşa sahip oldukları mülk iki öz kardeşi birbirini düşürdü. İddiaya göre miras tartışması darp etmeye ve iftiralara kadar uzandı. Açılan davaların ardı arkası gelmedi.
Evet, bu şahıs dükkanımın önünde dikiliyor. Beni alelalen tehdit ediyor.
Çöp atmaya korkuyorum, aşağı inmeye korkuyorum.
Bana saldırıyorlar, beni tutuklatmak istiyorlar.
İki kardeş miras yüzünden birbirine girdi. Paylaşılamayan mülk yüzünden iftira, taciz, darp iddiaları havada uçuştu.
Dün beni darp etti. Adliyedeyim, darp raporuyla kendisinden şikayetçi oluyorum.
Burası Pendik'te sekiz daireli Eraslan ailesine ait bir bina.
Yarısı bu benim eşimin, yarısı e, abisinin.
İki öz kardeş arasında yıllardır süren bir miras tartışması vardı. Zamanla bu problemlerin çözülmesi bir yana işler gittikçe büyüdü ve daha da çirkinleşti.
İftiradan bir ceza almaktan biz e, sıkıldık.
İddiaya göre taraflardan biri bu mal paylaşımından hoşnut değildi.
Bizim e, olan şeylere e, kendisi sahip olmak istediğini düşünüyoruz.
Olaylar silsilesi de işte böyle başladı.
Arkama vur diyor birbirine.
Kendileri o, onu kullanarak darp raporu alıyorlar. Arabasını bizim kapı önüne park ediyor özellikle.
Kendisi daha önceden elimi kırdı, ceza aldı. Sırtıma tekme attı, ceza aldı. Defalarca darp etti.
İki ailenin miras kavgası gün geçtikçe dallanıp budaklandı.
Yukarıdan sopayla e, ses vererek kapımıza polis geliyor. Polis diyor ki neden ses yapıyorsunuz?
Güvenlik kamerası ses kaydediyorsa da sesi bir yani kendileri başka bir odadan yapmıştır belki.
Hı hı. Mahkemeye iftiraya uğradıklarını gösterebilmek için evlerinin kapısının önüne de güvenlik kamerası taktırdılar. Ancak iddiaya göre Mehmet Eraslan eline aldığı süpürgeyle o güvenlik kamerasını da kırdı.
Merdivenden çıkarken sizi görüyor. Ya belki üstün müsait değil yani. Seni mi izleyecek bu adamlar yirmi dört saat? Benim karımı mı izleyecek? E ondan kırdım. Sadece senin kapını görecek bu.
Kardeşlerin kavgasında artık son söz yargının.
Bir dolandırıcılık haberi var sırada. Kendini gazinocular kralı Osman Kavran'ın kızıyım diye tanıtan kadın iddiaya göre milyonlarca liralık vurgun yaptı. Mağdurlar aynı kadının on dört yıl önce de mitçiyim yalanıyla tutuklandığını öğrenince şaşkına döndü.
Babasından kalma uçaklar, holdingler, şirketler, arabalar, iş yerleri, tapular, tapular olduğunu söyledi.
Bana dedi miras kalacak dedi. Osman Kavran'dan üvey kızıymış kendisi.
Hiçbir sorunumuz yok. Devamlı görüşüyoruz.
Niye yalan söylüyorsun? Senin her zamanki yalanların.
Kendisini Gazinocular Kralı'nın kızıyım diye tanıttı, iddiaya göre anlattığı bir yalana inandırıp milyonluk vurgun yaptı.
Oteli senin üzerine yapacağız. Bir hesap numaralar aldı. O para bana yatacağı söylendi. Tabii oradan da bir haber çıkmadı.
iki yüz bin T L para aldım.
Yalan.
elli bin lirası ödendi, yüz elli bin T L.
Kesinlikle beş kuruş para ödenmedi. Yalan söylüyorlar.
Mahkeme kanalında da belli zaten. Mahkeme çıktı zaten, söylendi.
Yalan. Hayır yalan.
Kendisini eski gazinocular kralı Osman Kavran'ın kızı olarak tanıtan Suzan Pekbak iddiaya göre mağdurları miras yalanıyla kandırdı. T M S F'nin o mirasa el koyduğunu, hesaplarının da blokeli olduğunu söyleyerek borç istedi.
Hatta tapu dairesinden benim adıma da mesaj gelince söylediklerine ben inandım, güvendim, parayı verdik yani.
İddiaya göre bu borç karşısında da mağdurlara kendisine kalan sözde evlerin tapularını vaat etti.
iki milyon bir alacağım var. Evimden oldum, işimden oldum. Şu an zaten çok harabe bir evin içinde yaşıyorum.
Annemin mezarlığı için e, bir para ayırmıştım. O zamanki parayla ben seksen bin euro olarak bak, vermiştim.
İddiaya göre kimine kendisine gelen mesajları gösterip onların gözünü boyadı, kimini de bankaların önüne götürdü, alacağım var dedi.
Merkez Bankası'na, Sözüm ona parayı çekeceğiz diye. Biz gidiyoruz orada yemek yiyoruz, çay çorba içiyoruz, geri geliyoruz.
Vaatler tutmayınca mağdurlar ancak o zaman araştırdı. Aynı kadının iddiaya göre on dört yıl önce de mitçiyim yalanıyla yine birçok kişiyi dolandırdığını gördüler.
altı milyon yine birisini dolandırmış, gazetelere çıkmış, cezaevine girmiş çıkmış. Bilseydim ben zaten hiç bulaşmazdım.
İddiaların hedefindeki Suzan Pekbak konu yargıda diyerek açıklama yapmak istemedi.
Konu zaten yargı sürecinde.
Doğruluk payı yok mu?
Hayır, yok.
Peki.
Kesinlikle.
Yakalanmadığı müddetçe de çok insanları dolandırmaya devam edecek.
İstanbul Fatih'teki çöp ev dramını geçtiğimiz günlerde ekrana taşımıştık. Bodrum kattaki o dairenin odalarında sadece çöp yığınları değil, acılarla dolu bir ömrün yürek yakan hatıraları vardı. Yaşlı kadın komşuların şikayeti üzerine yuvasının temizlenmesine ikna oldu ve ekipler de yardımına koştu.
Her gelen diyor ki evin çöp kokuyor. Çok ben yaralıyım. Mutlu olmasına mutluyum. Hasta oğlum iyi olursa daha iyi olacağım. Olmazsa da yatayım.
Yüreği yorgun, gözleri yaşlı, hali perperişandı.
Acılar çok zor.
Baktığı her yerde çöp yığınları, o yığınların arasında geçmişin yürek yakan hatıraları vardı.
Şu eşim, mekanı cennet olsun. Böyle kızım, mekanı cennet olsun.
Fatih'teki evden yükselen koku komşuları çileden çıkarınca Nural Baydilek hayatında yeni bir sayfa açmak zorunda kaldı.
Evde bir koku oluyor. Her gelen diyor ki evin çöp kokuyor. Bu çöp anlamına gelmez.
Nural teyze evinde tek başına yaşıyor. Bodrum kattaki evinde işte maalesef böyle bir ortamda.
Ev sahibiydim. Restoran sahibiydim. O zaman Nural'dım. Şimdi Nural teyze. Hasta, yaşlı.
Çocuklarını kaybetti, eşini kaybetti ve yalnız kaldıktan sonra da böyle bir evde yaşamaya başladı.
Umarım siz de benim gibi mutlu olursunuz. Eşimle yaşadığım gibi. Yalvarıyorum.
Özel eşyan, özel eşyana dok kimse dokunamaz.
Eşyaya kimse dokunmayacak. Çöpleri alacaklar, götürecekler.
Tamam. O kadar.
Nural teyze ile görüştük. Kendisi zor da olsa ikna oldu ve evindeki çöplerin temizlenmesini artık o da istiyor.
Geçmişinde yaşadığı acılar tabii ki herkes, herkes gördü. Artık inşallah daha mutlu olur. Daha temiz bir evde. Nur ablamıza güzel bir ev bırakacağız inşallah temiz bir şekilde.
Fatih Belediyesi ekipleri evin içindeki çöpleri tek tek temizledi.
Herkes yalnız. Baktığın zaman. Ama acılar çok zor.
Temizliğin ardından erzak paketleri de getirildi.
Elimizden geldiği kadarıyla yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Efendim dün ekrana getirdiğimiz uygun fiyatla ev almak isterken dolandırılan Yasemin Hanım gibi Kibar teyze de aynı vicdansızların eline düştü. Bir evini satıp o parayla daha uygun fiyatla iki ev almak isteyen talihsiz kadın başına gelenleri Show Haber'e anlattı.
Bunlar böyle yani dolandırıcı. Beni kandırdılar.
Bir evi vardı, iki olsun istedi. Başına gelmeyen kalmadı. Elindekini de dolandırıcılara kaptıran talihsiz kadın soluğu adliyede aldı.
Beni aradılar, tehdit ettiler, çocuklarımı tehdit ettiler. Siz susmazsanız biz sizi sustururuz. Şikayet etmeyin sakın.
Show Haber'de dün ekrana getirdiğimiz uygun fiyatlı ev almak isterken dolandırılan Yasemin Hanım gibi Kibar teyze de aynı sahtekarların eline düştü.
Bizim paralarımızı alarak elinizi kolunuzu sallaya sallaya gezemezsiniz. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz. Kimse size yedirmez bunları.
Kibar Aykutlu'nun Sincan'da bir evi vardı ve o evi satıp iki ev almak istedi. Bir emlakçı buldu, iletişime geçti. Emlakçı bir süre sonra evine müşteri bulduğunu söyledi.
Sümer Osman evime geldi, dedi ki ben sana alıcı buldum.
İddiaya göre Kibar Hanım evine talip olarak gelen Bekir Karadavut'a üç milyon değerindeki evini satmaya karar verdi. Evi Bekir Bey'in üstüne devretti ancak parasını alamadı.
Beni aldı tapu dairesine götürdü. Bekir Karadavut'la tanıştırdı, orada kayboldu. Bunlar evimin tapusunu alınca ben para, para dedim. Parayı dedi ki denkleştiremedik. Dedi yarın.
Hepsi hayal. Hayal satıyorlar, insanları kandırıyorlar.
İsteği bir buçuk milyon liralık iki ayrı ev alabilmekti ama beklediği o para bir türlü gelmedi. Dolandırıldığını iş işten geçtikten sonra anladı.
Kibar Hanım yaşadıklarından sonra hemen adliyenin yolunu tuttu. Kendisini dolandırdığını iddia eden dört kişiden de şikayetçi oldu.
Yaşadığı olayı bir çetenin gerçekleştirdiğini iddia eden Kibar teyze kendi gibi mağdurlara da seslendi.
Mağdurlar gelsinler, birbirimize destek olalım. Bu işin üstesinden gelelim.
Daha önce çeşitli vukuatlarla gündeme taşınan İstanbul Esenyurt'taki site yeni bir skandalla sarsıldı. Tam dört kez operasyon düzenlenen sitede bir kiracının saldırıya uğradığı, yönetimdeki bazı kişilerin de görevlerini kötüye kullandıkları iddia edildi.
Evet, bak mermiyi direkt buraya vurmuş.
Önce çete çökmeye çalıştı, sonra alt kiralama yapıldı. Vukuat zincirine şimdi de darp iddiaları katıldı.
Her gün darp olayları.
Esenyurt'taki olaylı site bir türlü huzura kavuşamadı.
Silahlı çetenin seksen altı tane şüphelisi olarak bunlar yakalandılar. Opera, dört tane operasyon oldu. Biz buraya hukukla geldik.
Sitenin Metin Uçar'a verilmesinin ardından o da yeni bir yönetim kurulu oluşturdu.
Ancak skandallar da beraberinde geldi.
Başkan vekilliğine kadar getirdiğim kişilerin burada insanları dövme, insanları darp etme, zimmetlerine altı yüz elli bin liranın üzerinde para geçirdiklerini de orada tespit ettim.
Yönetim kurulu başkan vekili iddiaya göre alt kiralama yaptığı kiracılardan birinin evini bastı. Yine iddiaya göre para istedi. Onu darp edip eşyalarına el koydu.
Haftalık kiralama yapılmış. Bu kiralamanın parasını bu çocuk ödeyememiş. Ödeyemediği için bilgisayarını efendim yağmalıyorlar, el koyuyorlar. Adamı dövüyorlar, bacağını kırıyorlar, merdivenden aşağı atıyorlar.
Diyorum ki bu kişi içeri alınmayacak diyorum. Hı hı. Kapıya talimat veriyorum. Çünkü o kişi hakkında bilgi aldık. Uyuşturucu kullanıyormuş. Metin Bey bizi çağırdı. Meğersem onu içeri aldırıyor. Bize gazı veriyor, kışkırtıyor.
Yönetim Kurulu Başkan Vekili Vedat Oral istifa ederken sitenin elektrik odası kurşunlandı.
Evet. Bak mermi direkt buraya vurmuş. Mermileri belli zaten. yedi sekiz tane ses çıktı zaten.
Metin Uçar'ın işaret ettiği Vedat Oral ise iddiaları yalanladı.
Bu Vedat Oral durmuyor. Çeteyle işbirliği içinde. Bu Ahmet Turgut'un bu silahlı eylemi Vedat Oral'ın kışkırtmasıyla oldu. Duvarı yıkmış, zincirleri kırmış.
Sitede şantiye elektriği kullanılıyor. Adam aşağı elektrik odasına inmiş. Kendisinin bir silahı varmış. Metin Bey yanında kim yoksa onu hep çete diyor zaten. Çete dediği adamlar zaten bunun mesai arkadaşları.
Karşılıklı suç duyurularının ardından konu yargıya taşındı.
Evet, bak mermi direkt buraya.
Başkentteki Yakacık toplu konutları sakinlerini susuzluk çilesine getireceğiz şimdi de ekrana. Konutlar aylar önce teslim edildi ama çeşmelerinden bir damla dahi su akmıyor. Evlerine taşınanlar taşıma suyla sorunu çözmeye çalışıyor.
Sularımız akmıyor gördüğünüz gibi.
Bak bulaşıklarım yığılı, çamaşırlarım yığılı.
Ben dört beş gündür yıkanmadım.
Aylar önce anahtarları teslim edildi ancak su bir türlü gelmedi. Ankara Yakacık TOKİ konutları sakinleri zorda.
Ankara'nın ortası burası, Ankara Yeni Mahalle. Yani ama rezillik diz boyu.
dört yüz yetmiş dokuz daire yaklaşık dört ay önce sahiplerine teslim edildi. Evlerin hepsi şıkır şıkır çok güzel ama tek bir eksik var burada, bakın. Çeşmelerden aylardır tek bir damla su gelmiyor. Tabii en önemli şey de bir evde duş. Duşu nasıl sağlıyorlar? İşte buraya doldurdukları bu su şişeleriyle.
Maalesef yavrum hep sırtımda su taşıdım, oruç ağızlarımla ev temizledim, astımım var.
Duşu da yani abi küçük bir banyomuz var orada, hani ısıtıp o şekilde yapıyoruz yani.
Biz duş almaya annemlere gidiyoruz.
En son ne zaman yıkandın ablacığım?
on gün oldu. Daha yıkanmaya gidiyorum ellerin evine.
Aşağıda pınar var. Pınardan suyu dolduruyoruz, buraya getiriyoruz.
Yemeği ben hazır suyla yapıyorum. Hani getirdiğimiz suları kaynatıp yapıyoruz.
Bazı site sakinleri ise suyu yukarı çıkarabilmek için asansörde çalışmayınca işte bu makara yöntemini balkonlarına entegre ettiler ve bu şekilde suyu zorlukla da olsa yukarı çekiyorlar.
Aha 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 oğlum. Aha. Bulaşıklarım yığılı bak. Bulaşıklarım yığılı, çamaşırlarım yığılı.
Bu arada TOKİ konutlarına girmek de çıkmak da büyük hüner istiyor. Çünkü ne tarafa dönseniz işte karşınıza bu büyük çukurlar çıkıyor. Bu çukurlar şebeke suyu altyapı çalışması için açılmış ama uzun süredir de kapatılmamış durumda.
Mağdurlar durumu bildirdikleri ASKİ'den yetkili firma işlemlerini tamamlamadı yanıtı aldıklarını söylüyor. Başvurdukları yetkili firma ise işlemlerin tamam olmasına rağmen ASKİ'nin su göndermediğini öne sürüyor. Olansa yine site sakinlerine oluyor.
ASKİ müteahhitlerin işlerini bitirmediğini söylüyor.
Onlar da ASKİ şey yapıyorlar yani birbirlerine top atıp duruyorlar yani.
Gülümsemesiyle bile güldüren adam, sinemamızın efsane ismi Kemal Sunal ömrü boyunca değer verdiği en ufak eşyayı bile biriktirdi, sakladı. Eşi Gül Sunal da o anılara gözü gibi baktı ve şimdi usta sanatçıya dair her şey Kemal Sunal Müzesi'nde sergilenmeye başlandı.
Çok sevdiği paltosuydu. Hoş bir yere giderken giyiyordu bunu. <laughs> Şık olmayı seviyordu. Telefonda şunu giy bunu giy üşütme bak karnını doyur doğru dürüst yemek yemiyorsun falan diyordum. Peki anneciğim tamam anneciğim diyordu. Benle biraz böyle hafif şey yapıyordu, şakalaşıyordu. Onun için mektuplara hep anneciğim diye başlıyordu.
Eşine yazdığı aşk mektupları, sahnelerde kullandığı bıyıkları, pudraları, hazırladığı son valizi, Türk sinemasının efsanesi Kemal Sunal'a dair her şey bu müzede buluştu.
Bunu gören diyor ki bu e, orijinal olamaz. Bu kadar küçük beden miydi? Çok zayıftı Kemal ilk tanıştığımızda.
Yeşilçam'ın İnek Şaban'ı, Kibar Feyzo'su, Tosun Paşa'sıydı o. Milyonların gönlünde yıkılmaz bir taht kurdu.
Kovdun mu ha? Koy beni ulan, koy beni!
üç Temmuz iki binde film çekimine giderken bindiği uçakta kalp krizi geçirdi, elli dört yaşında hayata veda etti.
İlk Kemal'i gördüğüm sahne bu tiyatro sahnesidir.
Anı biriktirmeyi çok seviyordu. Hayatı boyunca değer verdiği ne varsa hepsini saklamıştı.
Bizim evimizde bir oda vardı. Odaya hepsi konurdu dolaplara. Sonra orası kilitlenir çıkılırdı. Bir daha da kimse oraya <laughs> giremiyordu. Ne olacak bunlar diyordum. İleride belki bir müze olur diyordu.
Gül Sunal o eşyalara gözü gibi baktı ve şimdi Kemal Sunal'ın hayali gerçek oldu.
Vitrinlerin içindeki her şey orijinal. Şapkaları, ayakkabıları, Kostümleri, kullandığı aksesuarlar hepsi orijinal.
Usta sanatçının bal mumu heykellerinin, sahnelerinde giydiği kostümlerinin ve kişisel eşyalarının sergilendiği iki katlı müze Göztepe'de açıldı.
İlk nüfus cüzdanı bile duruyor. Bana yazdığı mektuplar. Anneannemin bana yazdığı, ben Ankara'dan gelirken getirmişim. O da onun çantasında. Tiyatro kimlikleri, dediğim gibi ona gelen tekstleri, tiyatro hakkındaki kitapları. Bu kütüphane onun kütüphanesi. Bu koltuk buna oturur, uzanır, kitap okurdu.
Usta sanatçının unutulmaz filmlerinden biri de Çöpçüler Kralı, mahallenin çöpçüsü Abdi'nin mahallenin sakini Hacer'e olan aşkını anlatıyordu bu film ve ilk kez bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında yayınlandı.
Bir mesaj veriyor bu topladıkları, biriktirdikleriyle. Kendine, yaptığı işe, yaşadığı hayata verdiği değeri görüyoruz biz burada.
Tatil cenneti Maldivler'de tanışan Sibiryalı gelinle Mersinli damadın aşkı Türkiye'deki düğünle taçlandı. İlk görüşte birbirimize bağlandık diyen çiftin mutluluğu kalpleri ısıttı.
Ben çok mutlu, çok mutlu.
Kına yakıldı, testi kırıldı. Mesafeler bir kez daha aşkla aşıldı. Mersinli gençle Sibiryalı gelinin sevdası Türkiye'deki düğünle taçlandı.
Aşkım için Sibirya'dan Erdemli'ye geldim.
Maria Sadnova ile İlyas Cankil Maldivler'de iş gezisinde tanışmıştı. Dakikalar içinde gönülleri birbirine bağlandı.
beş dakika tanışma fırsatı oldu. Aşkın gücü on bin kilometreyi aştı.
Geldiğinde ben evlilik teklifi ettim. Kendisi kabul etti.
Erdemli'deki açık hava düğününde beyaz gelinliğinin üzerine kırmızı kaftan giyen gelin hiçbir geleneği atlamadı. Çiçeği burnunda çiftin bundan sonraki tek dileği sonsuza dek aynı yastığa baş koymaktı.
Türkiye çok güzel, insanlar güzel, hava güzel. Herkese.
Herkes güzel mi?
Evet.
<laughs> Beni seviyor musun?
<laughs> Evet, ben de, ben de seni çok seviyorum.
Bitlis'te bir grup piknikçi ormanlık alanda yavru baykuş buldu. Sonrası ise yuvadan düşen ama henüz uçamayan baykuşu annesine kavuşturma çabasıydı.
Güzel bir hayvan değil mi?
Tüyleri yeni çıkmaya başlamış, bakışları ürkek ve şaşkındı.
Gözü kapattı, o da kapatıyor ha.
Anne baykuş ağaçta çaresiz beklerken düşen yavruyu bulanlar onları kavuşturmak için seferber oldu.
Annesi de yukarıda bas bas bağırıyor, yavrum yavrum diye bağırıyor.
Burası Bitlis Güroymak. Bir grup doğasever pikniğe gitmiş, otlarda bir ses duymuştu.
Bir baktık ki baykuş yavrusuymuş. İlk başta korktuk, dedik herhalde incinme bir şey olmuş. Kontrol ettik.
Sağlıklıydı ama henüz yavruydu, yuvasından düşmüş, öylece kalmıştı.
Tepededir yuvası. Oraya çıkmamız imkansız.
En tepeye çıkmak zor olsa da ağaca tırmandı, yuvanın yakınına bırakmaya çalıştı.
Show Ana Haber'in sonuna geldik. Yarın yine gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızda olacağız. İyi akşamlar.